Şimdi ezan, evet sünnet-i müekkededir ama bir formüldür. Bir kalıptır. Binaenaleyh o kalıpta eda edilmesi lazımdır. Faraza Türkçe ezan oldu. Orada Pakistanlı diyecek ki ben Urduca ezan okuyacağım diyecek. Mesela Boşnak, ben Boşnakça diyecek. Bu şeair olması, yani işaret olması ortadan kalkar mı kalkmaz mı? Elbette kalkar. Onun için bunu tağyir, tahrif eden ne olur efendiler? Değil mi? Evet. Sonra herhangi bir lisandaki herhangi şiiri, herhangi bir telifatı başka bir lisana çevirirsen onun hususiyetini, onun kıymetini bozar. Onun aynı değildir. Mesela Allahu Ekber. Allah uludur, bunun karşılığı değildir. Mesela hayyâle salâ, haydi namaza, bunun karşılığı değildir. Onun için tağyir ediyorsun, tebdil ediyorsun. Sonra hutbede frak giyeceksin, redingot giyeceksin. Yani gavurların merasim elbiselerini giyeceksin. Bu İslam'ın kısvesine uyuyor mu? Ha? İslam'da böyle bir kısve var mı? Ne olur?
Dinden çıkarır.
Bunu bir şey değildir diye fetva veren adam ne olur?
Orada beraber.
Peki burada bunun böyle olmadığını izah edecek kimdir?
Diyanet.
Evvela devlettir. Sonra diyanettir. Sen kalben buğz edeceksin. Susarsan sen de aynı davada olursun. Efendim ben bilmiyordum. Mesela din görevlileri bunu diyemez. Bunu diyemez. Onun için kalben buğz edeceksin.
Bütün bu kelamı idrak ettin.
İdrak, idrak, idrak efendim, idrak inşallah.
Tamam. Anlaşıldı mı? Onun için tağyir tebdil olamaz. Onun başka fiilleri de var. Başka fiilleri de var. Mesela efendim hutbede Türkçe ayet okuyacaksın. Türkçe vaaz hutbeyi okuyacaksın dedi. Ve böyle tatbik ettirdi. Cuma namazında efendim vatandaşlar gittiler. Böyle deyince camiden dağıldı adamlar. Anlaşıldı mı? Ha, bunu böyle icra eden adam Hafız Saadettin Kaynak. Fıkıh da okumuştu. Frankı falan giydi. Allah onu çarptı bir bakıma. Felç oldu. Sonunda tevbekar oldu. Ama rekakat geldi. Keyfe rekaket? Rekaket.
Rikaket.
Evet.
Hı.
Dili tutuldu.
Evet. Hı.
Kekeledi.
Evet.
Tamam.
Tamam, tamam.
Peki.